Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kagura oynayacağım. Oynamasını en sevdiğim çarlardan biri arkadaşlar Kagura. O yüzden Kagura'yı aldım. Ki karşıda Kagura'ya çok uygun bence. Yani Grock zaten A D büyü hasarı çok fazla bir şekilde yiyor. A D'de kasacak. Onu bile tekleyebiliriz arkadaşlar. Problem değil. Bizde ise yani iki A D iki güzel. Piklerimiz gayet iyi bence. Grock Counter Melissa. Sonra ne var? Yin yaklaşamaz. Clint ezer. Cyclops ezer. Şimdi şöyle Blue'ya yardım, yardım edelim arkadaşlar. Arkadaşlar mid oynuyorsanız her zaman ormancının Blue'suna yardım edebilirsiniz. Ee, bu sizi öne geçirir. Ormancıyı daha erken orman kesmesini sağlar ve size daha çabuk destek olabilir ormancıda. Hemen şöyle. Şu minyonlarımızı alalım.
Mavi ejderhanın beni çağırdığını duyabiliyorum.
Güzel. Şimdi aklımıza oynayabiliriz. Şöyle çıkalım. İnfazım var bu arada. Hayır. Tamam, güzel. Oradan da çıktık. Hemen direkt base'imizi atalım arkadaşlar. Hiç risk atmaya gerek yok. Minyon kaybedelim. Önemli değil. Oradan bir killimizi aldık zaten. Güzel oyun yaptık. Güzel oyun değil aslında. İnfazı koyduk adamın kafasına. Güzel kurtulduk. Biraz da şanslı kurtulduk. Ama tek sen benim minyonlarımı itmemen gerekiyor. Aynen böyle, eyvallah. Şimdi ben yukarı Clint oynayabilirim. dört değilim ama alın base'e gönderip Melissa'yı bir tık daha kastırabiliriz. O adam ondan kurtulmak için o tarafa doğru gidecek. Ama çok çabuk gösterdin. Sen ne yaptın ki ya? Buraya boş yere gelmiş olduk şu anda. Arkadaşlar yapmayın bunu. Adamın açılmasını bekleyin. Yani orada şu an boş yere zaman kaybı yaşadık. Onun yerine aşağı gitseydik o zaman daha iyiydi. Ki yani ben tek gitseydim daha iyiydi. Yeni canını çok az görüyorum da. Adam base attırma. Gerekirse infazı kafasına vurun. Aynen böyle.
Hikayelerini duydun mu?
Güzel. Oradan da iki tane killimizi çok temiz şekilde aldık arkadaşlar. Tekrar midimize dönüyoruz. Middeki farmı alıyoruz.
Kedia Vadisi'ndeki herkes mavi ejderhanın
Yine iki tane minyon kaybetmiş, kaybetmişiz. Önemli değil. Aşağıyı düşürdük. Sen base atmadın mı? Base atmaman senin için bir problem olabilir arkadaşım. Clint'in canı çok az. Clint de öldü mü? Kule öldü. Kalsaydı Melissa hiç mi vuramadın ki? Aa, direkt üstüne uçabilirdim de. Öldüm bu arada.
Hey, mavi ejderha hikayelerini duydun mu?
Nasıl olduğunu sanmamışım ya. Direkt kafasına ışınlanırdım yoksa. Neyse önemli değil arkadaşlar. Çok güzel topladın. Oradan bir ultim var ya, mükemmel olurdu be Amon. Melissa her şeyden habersiz. <laughs> Her şey var. Adam var ya, dünya umurunda değil, yemin ederim. Dünya umurunda değil yani. Ben ne yapayım, orada televizyon izliyorum ben ya.
Hmm, umarım Hayabusa yeni görünüşümü bozmaz.
Şimdi adamın fiskesi yok. Bay bay. O kadar açılmanın cezası bu olur artık kardeşim. Sen fisken yok. Az önce fiskeni kullandın. Sen niye öyle açılıyorsun ki? Böyle cezalandırırlar seni. Ben nereye attım oğlum bunu? Bak Grock bizim görüşümüzü almadı mı? Niye öyle bir şey yaptı? Yani oradan altın almaya değiyor muydu? Onu da atmana gerek yoktu bir ultiyi. Zaten ölecekti arkadaş. Ah bende kalmadı. Neyse önemli değil. Asistimizi aldık arkadaşlar. Buradan birisi gelir mi?
Hmm, neden bilmiyorum ama galiba bana birinden hoşlanmıyorum.
Buradan birisini tekleyebilir miyiz? Ben Blue ile falan hiç uğraşamam. Direkt şu middeki farmı iteyim. Kaplumbağayla çalmaz herhalde yani üç kişinin arasından. Johnson geliyor.
Mavi ejderhanın beni çağırdığını duyabiliyorum.
Şimdi muhtemelen Cyclops'un e, fiskesi geldi.
Efsaneler mavi ejderha kükrediğinde yağmur yağar.
Tamam. Herhalde gelmemiş. Güzel, onu da rahat bir şekilde kestik.
Şemsiyeler sadece yağmurlu günler için değil.
Kullan. Tamam. Gel. <laughs> O benden kaçıyor, ben ondan kaçıyorum. Çok iyi. Şu mid kuleyi aç açamaz mıyız?
Lilia Vadisi'ndeki ejderhanın kim olduğunu bilirim.
Açarsak çok rahatlarız bu arada. Saldır buraya, oyna. Ultim de gelmek üzere. üç, iki, Aa, tamam, fiskesini kullandı o. Mid kuleyi açtık. Buradan da tekleyemedik ama Pro'da kafa attık. Sana bay bay. Bay bay. Hemen buraya itelim. Kim geliyor? Orada yukarı ben çıkamam arkadaşlar şu anda. Orayı satmadım şu anda. Direkt hiç çıkamam. Çünkü hem canım yok hem manam yok. Direkt şuradan çalıya girip base'imizi atalım. Güzel, Melisa'yı bu arada oyuna soktuk. Bir, bir tık da olsa aynen sokmuşuz. Şimdi orada beklersen ölürsün. Bana doğru gelir misin? Mid kuleyi açmaya gelir misin? Gelmezsin tabii ki. Görüşün yok çünkü. Kimseden görüş almadım. Bak. Tak bay bay. Kaplumbağayı alsana da.
Mavi ejderha
Gir kaplumbağaya. Tamam. Bana mı oynayacak? Şimdi ultim geldi. Bir oyun yapabilirim uzaktan. Eğer bir tık önde kalırsa. Tamam, kalmadı. Kuleyi açtık. Aşağıda Clint. Top lane'de Clint. Orayı otoban etti bir tık. Biz Melisa'da bot lane'i otoban etti. Clint gitmiştir ya. Hiç oraya uğramaya bile gerek yok. Çalayım mı? <laughs> Son item arkadaşlar şey alabilirim. Ee, Zhonya. Zhonya alabilirim bu arada. Clint'i düşüremez miyiz? Düşüremeyiz. Ultini atsana.
Lilia Vadisi iyi
Aynen öyle. Senin ultin bana işlemez be kanka.
Bak bak hasara bak. Gördünüz mü? <laughs> Çok iyi.
Neden bilmiyorum ama galiba Hanabi benden hoşlanmıyor.
A F K kalmış. <laughs> Çok basit bir kill aldık. Hop. Hadi be. Ultisini atma, atmasını bekledim. O yüzden e, o skill herhalde Q oluyor. Q'yu atmadım. Ama bana bir Zhonya lazım. Ama bundan önce burayı itip base'imizi atacağız.
Mavi ejderhanın beni çağırdığını duyabiliyorum.
Normal ne? Sen senin çıkmasın. Ne alaka? Karşıya üç tane büyü bot almışlar. Ama adalet, adalet kılıcım var. Sıkıntım var. Adalet kılıcı bildiğiniz gibi arkadaşlar büyü savunmasını olsun kırıyor. Zırh delme gibi düşünün yani.
Mavi ejderha hikayelerini duydun mu?
Oraya görüş almaya gelecek olan kişiyi direkt keseceğim.
Hmm, umarım Hayabusa yeni görünüşümü beğenir.
Evet kesildim. <laughs> Ya yeter diye düşündüm de yine nedense kesemedik hasarım. Hasarım yetmedi herhalde. Bir, orada bir yerde bir eksiklik yaptık ya. Hasar etmemesi imkansız. Bir yerde bir eksiklik var orada. Bu komboda bir yanlışlık mı yaptık? Bir hasar tamamlayamadık ama. Neyse önemli değil ya. Zaten çok çok öndeyim şu anda. Ama Grock direkt A F K kalmış. Adamı A F K bırakmışız.
Elysia Vadisi'ndeki herkes mavi ejderhanın kim olduğunu bilir.
sıfır altı. Abi Grock şeyde, e, M dörtte çok işe yaradı ya. Ve çok tercih ediliyordu. Bak sen ulti atar mısın?
Şemsiyeler sadece yağmurlu günler için.
Ne oradan ekmek alabildik ne buradan. Ne asist aldık ne bir şey. Kill. Sadece boş boş oraya gittik buraya geldik. Oraya gittik buraya geldik. Gelsenize bu tarafa doğru. Lord'a girsenize ya. Direkt Lord'a girip bitirelim.
Gelen olmadı geriye. Hadi gel.
Efsaneler mavi ejderha kökeninde ya
Hasarım yetmedi. Hmm. Oradan güzel kurtuldu. Bundan sonra akıllı alsam yok ya, senin hasarım. Zaten kutsal kristali çıkınca çok rahat şekilde yetecek hasarım. Arkadaşlar ee, Kagura'da şöyle bir şanssızlığım var. Ne kadar iyi oynarsam oynayayım, uy, kaybediyorum. İnşallah bu maçta kaybetmeyiz. Bu arada Amon çok iyi kurtuldu. Arlott çok iyi kurtardı onu yani. Direkt ölüyordu. Oyun biter bu arada. Devam ederseniz oyun biter. Arlott misilleme girmiş. Taşlaştır girse daha iyi olabilirdi. Evet arkadaşlar. Kagura videosu atacağımı söylemiştim. Söz vermiştim kazanacağımı. Bir gün Kagura ile kazanacağımı. Attık. Kazandık. Güzel oldu. Hemen şöyle skor tablosu ve hasar tablosunu göstereyim. M V P olamamışız. Skor tablosu bu şekilde arkadaşlar. Hasar neden M V P olamadık biz? Asistten dolayı mı? Kule hasarı. Kule hasarından dolayı M V P olamamışız. Her neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, Kagura'yı videosunu atacağım arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Lafı fazla uzatmıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.